Eren havaya hocam izliyor musun? Güm. Ah.
Niye, at niye atmıyor lan bu?
Vurdum. Ananı sikeyim.
Gördüm gördüm.
<laughs>
Aşağı direkt. Geriye geriye geriye.
Nasıl geriye?
Geriye ama.
Allah belanı versin ya.
Orospu çocukları. Wakanda forever.
E, alt tapta geçsem sizi bozar mı?
Bozar.
Bozlar.
Bozar.
Bir sümüklü şey yaptın ama. Oy, aa bende ses modu, modu kurulu doğru lan.
Hadi bakalım.
Çok güzel gidiyor.
üç, iki. Boost,
Nasıl
Oğlum herkes biliyor.
boost, boost alamayan da ne
aldınız lan?
Ya kanka yapmayın yapmayın.
bileyim kardeşim.
Ben, ben aldım.
<coughs> Oğlum en önde ben varım. Benim ketçapım kimde ya?
Ben de. Selamünaleyküm.
Ananı sikerim.
Aa beni arkadan baskılıyorlar.
Siktir git. O.
Beni arkadan baskılıyorlar. Benim bir...
Hadi yarrağımı yiyin siz. Lan lan lan
Ben de
Oha!
yanlış gittim, yanlış gittim, yanlış gittim.
<laughs> Salak.
Çok yanlış gittim, çok yanlış gittim.
Ya bir dur amına koyayım. Dur.
ben fazla uçtum.
Ya Batuhan götünü sikeyim seni.
Oğlum ben bu kadar salak değilim. Hayır, benim bu oyunu oynamam gerekiyor.
Senin hayatın yalan bu musun lan sen? Ha? Bu musun sen? Delikanlılığın bu mu? Geçmişin bu mu senin?
Ben bu kadar salak değilim. <laughs> Hayır.
Ya Batuhan var ya anam tüm şeyin içinden geçiyor kanka ya.
G T A oynama... Kanka ben... Beklesenize, ben G T A oynama oynamayı unutmuşum. Bekleyin amına koyayım.
Hayır ben her gün G T A oynuyorum sonra.
Ya oğlum birinciydim ya.
Sen her gün oynuyorsun kanka. Batuhan çıkıyor zaten.
<laughs> Unutmuşum, unutmuşum. Araba mekaniklerine hakim değilim. Baba bak, bu videonun eğlenceli bir video olması lazım. Hadi bir şeyler <laughs> yapın. Bu kim?
Şey.
Tamam.
Bu kim amına koyayım?
Benim.
Tamam Batuhan sen amına koyuyor etrafın. <laughs> Tamam <laughs> sen de rahat.
Tamam.
Oğlum benim oyunum kasıyor lan map'te. Tıkla bak ya.
Ulan video kaydındayım bir de. Utan utan. O kim?
Beyler ben araba takla
Az
O kim?
attım.
<laughs> Anton.
siktir yetişmedi. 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 Ha tamam yere.
Tek mi web tek mi var Şiko?
Hayır oğlum, bir sürü map var lan. Eşeğin siki.
on bir tane map var kanka.
Oğlum parkur açsaydınız bunlar değil ya.
Ne oluyor, ne oluyor lan? Karışık karışık.
Face to face de var yani.
kırk defa yaptık bunları çünkü sikimden.
Face to face de var kanka.
Oğlum o ne lan?
Kanko.
Aa, Batu geliyor lan.
Batu oyun başına beni bir öldürdü, sikti.
Kanka Batuhan beni öyle bir zor şey yaptı ki sinir oldum zaten.
Ya ben herkes zıplattım da şu an benim beni de zıplıyor.
Ben kendimi siktim attım oğlum. Siz ona hiçbir şey yapamadım.
Araba spin attı ya. Kahretsin.
Zentorno'yla nasıl spin atıyorsun kanka?
Ne bileyim kanka spin attı araba.
Onun da farkı kanka, yapacak bir şey yok. Aa ben bunu unuttum lan. Bu nasıl yapılıyordu?
Hey. Ne oluyor oğlum?
Çiko yüz spreyli hatırla.
Niye spin attım ben?
Çiko yüz spreyli hatırladın mı lan?
Ben Batu'yu önden göndereyim ya.
<laughs> Yallah.
<laughs> İyi lan Batu, unutmamışsın.
Oraya geçemeyen de gaydir.
Çiko yüz spreyli hatırlıyor musun lan?
Batu'ya bir patlatsam mı ya? Ne diyorsun Batu? Ha?
Ne dedin?
Sana bir patlatayım mı?
Lan alamadım.
Nasıl alamadın?
Bildiğin alamadım.
Kafanı sikeyim ben.
Vermesi gerek kanka.
O ne ya?
Oğlum burayı fren alıp ben arabayı boşa bırakanlar bir gaydir ya.
Deyip düşüyor öyle.
Ben düşmem.
Aynen gördük az önce.
Kanka çok saçma. Tek lap oynanır mı bu map ya?
Tek map oynanır mı bu map? Amına koydum çocukları.
Kapa kanka ya.
E böyle ne anlamı kalacak oğlum? Sizin iyi, sizin monitöre bizim monitöre siz.
Ama ananı sikerim sikerim olur ya.
Ben de bakıyor ya.
Aa, çok fazla araba yok. Zentorno alıyorum o zaman ya. Oğlum Zentorno alıyorum dedim.
Hep yere sikeceğim şimdi ya.
Herkes Zentorno almış amına.
Hadi ben bilmiyorum.
<laughs> Ben sen dedin
Hadi ben bilmiyorum.
Şu şu attığımı izlesene Insta'dan.
diye aldım bu arada.
Ben hariç bu arada. Bir, bir ben yalnız kaldım ya.
Aşağı direkt. Geriye geriye geriye.
Nasıl geriye?
Yedi ama.
Allah belanı versin ya.
Orospu çocukları.
Yedi bir de.
Allah belanı versin.
Kim yedi lan?
Anton ne yapıyorsun Anton?
Kim yedi bu arada o işi?
Çiko.
<laughs> Batu.
Aa!
Ben ne yedim kanka? Yemeyen var mı?
Batu siktir git Batu.
Herkesin götü
Yok Çiko
Batu.
sadan
ya. Ben yemedim.
<laughs>
Lan oğlum e, F çekin lan hepiniz.
He la çektim lan.
Yok.
He.
Ya çektim çektim çektim.
He he çektim he. He çektim çektim.
<laughs>
Çek, çektim say.
Az Ziyaba gelmiş dur.
İşte o mal lan.
Çektim çektim ha şu an çektim.
Yani ben daha çok sizin.
Kör power.
Abi.
İnşallah kaza yaparsınız.
Niye benim önüme kırdın arkaya kırmadın dönerken?
Ah kör oldum lan.
İnşallah kaza yaparsınız beyler.
F P S sikişmesi.
Kardeşim beni, beni geçmezsen sevinirim.
Niye?
<laughs>
Çarptım bir de piç yamulmadı ha.
Bu ne kanka, hep yarış hep yarış.
Ne güzel olmuş da ananı s- Oh.
E bitti kanka.
<laughs> Ne güzel işte. Bak Borusu hep birinci oluyor. Bak bizim Eren'e fokuslanmamız lazım birader. Böyle olmaz. Bizim Eren'e fokuslanmamız lazım.
Hadi gelim ya, ben alt F dördü koyuyorum ya.
Ne demek alt F dörde koyuyorum ya? Füzeleme füz bilmiyorum ama first person'dı yani bu, onu
Bizim şeyi.
Benim oyun niye dondu?
hatırlıyorum. Benim oyunum da dondu.
Bunu oynadık Çiko biz.
Tamam kanka ben
Homing diyorsa tamam füze.
Alhalar vardı.
Alalar mı var lan?
Ara bak.
Oo benim arabam var.
Ara işte arabaları first person süreceksiniz. Olay orada.
Yok la.
Yo yo kapat kapalı kanka.
First person değil kanka.
Ha o zaman biz bizim salaklığımıza gelmiş o gün o.
Evet galiba. Batuhan ne yapıyorsun?
Zevay.
Arkadan geliyorlar.
Mal mısın amına koyayım? Batuhan bana sıkıyor. Bu ne kanka?
Kanka ne yapacağız ben anlamadım.
üç v iki mi amına koyayım?
Kanka bizim hocam işte standart.
Yavaş giderseniz ölürsünüz. Dur ya tepeye gelsinler.
Oğlum bu ne lan, yavaşladı kendi kendine kanka.
Biri vurdu.
Ben de buldum bir şeyi.
Of.
Siktir lan.
Anları kafama tekerlek düştü lan.
Siktir lan.
Bu ne kanka, ben tek mi kaldım cidden?
Hile.
Eren nasıl bak izle. Tık. Ananı. Güm. Güm.
Güm.
Ay. Bak.
Eren havada hocam izliyor musun? Güm. Ah.
Niye at niye atmıyor lan bu?
Vurdum. Ananı sikeyim.
Gördüm gördüm.
<laughs>
Bu ne kanka ya?
Güzel.
Ben bunu saymıyorum hocam, bu kadar ya.
Ağzına sıçtım çocuğunu ya. Ha biz sizlere sti sticky.
Aa C dört de var lan.
Sticky atacağız bunlara. Sticky'yi atacaksın.
Ben ne diyorum, bu amcıklar nasıl duruyor?
Sticky'yi attıktan sonra direkt G'ye basacaksın değil mi? Aynen öyle.
Yanıyorum söndürelim mi? Tabi tabi. Orospu çocuğu.
Hile.
Neyse ben Anton'umu izleyeceğim.
Allah geliyor.
Eren seni siktim oğlum.
Ne var oğlum, benim günahım ne?
Seni siktim Eren. Sen ölüsün kardeşim. Aklında tut bunu, duydun mu? Ana hedefim sadece sensin bu oyunda.
Kanka ben aklımda. Çiko izliyor musun?
Ben sendeyim gülüm.
İzle. Kanka izle şimdi. İlk hareketim bu. Map bilmiyorum ben. Deneyeceğim. Geldi bir.
Ölecek lan.
Benim bütün oyun boyunca fokusum stick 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 stick.
Ah.
Batu demeç yedin mi?
Yedi bu arada Batu ya.
Yok.
Kafasına atlamadım.
Yemedim.
Yedi ya. Kafasına ben de attım.
Yedi kanka eminim.
Oğlum bir tek sana denk geldi he.
Anton ben arkana bakıyorum, sen rahat ol. Geliyor geliyor geliyor. Kır direksiyonu kır. Cihan ne yapıyorsun?
Nasıl vurabilirim?
Cihan öldü bu arada ha. Cihan öldü bu arada.
Kanka tutturamıyorlar.
Vurabilirsek ölüm.
Nereye atlıyorsun amına kodum Anton'u?
Ya bir şey denedim.
Çok şükür.
Kanka benim de şey, bunların niye tek partner arabalar ya? Zırhlı arabalar oynuyor araba normal benim bildiğim. üç yer arabalar hatta.
Bak bu kendini öldürecek ya. Na, aynen gider öyle kanka.
Kanka o ne lan, bizim eve geldi Cihan.
Sen de mi öldün lan?
Ben öldüm kanka ya. Arabam yamuk gitti, öldüm.
Kanka yok, bu tür Erenleri sikeceğim ben, bekle. Bak diyorum ya, benim bütün full fokusum Eren amına koyayım.
E benim ne günahım var ya vurduysam.
Cihan shift bassan atladıktan sonra direkt. Shift bas öyle at. Aynen. At.
Öyle atılmıyor bu arada bir süreden sonra.
At. At at at.
Ez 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 lan ne yapıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun?
Heyecandan atladım.
Lan ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun?
Kanka F'ye bastım heyecandan.
Kanka. Kanka biz zaten iki kişi oynuyoruz. Biz de üç kişi değiliz ki.
Kanka sil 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 Cihan sil.
<laughs>
Komple G T A hesabına kadar sil.
Ben alayım lan, ben de alayım lan.
Biz ne şu an taştık bunu ya?
Şşş.
İki round işte tamam iyi. Video, video çıksın bana orospu çocuğu. Bir aydır kanala video atmıyoruz.
Demek
Amca on bir tane video var zaten.
Eren bizde bu sefer Eren.
Kanala bir aydır video yapmıyoruz pezevenk.
Öldü.
Amını sikeyim senin ben.
Ee, merhaba ben sokakta fotoğrafçısıyım.
Eren.
Ne ben?
Abi sıkmasanıza. Kurban olayım la. La sıkmayın oğlum la.
Havada nasıl öldürüyorum? İzle bak, havada gelsin.
Ya oğlum Eren.
Ne lan? Niye yavaşlıyorsun orada bu arada, bir şey değil mi?
Mal mısın oğlum sen ya?
Ne yapayım oğlum, sen karşıma.
Vur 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 ibneye vur amına koyduğumun ibnesi.
Ya mal.
Karşıma gel, sen de gel denk gel.
Öldürün lan şunu. Ha öyle.
Amcık ben bitirişteydim, sen direkt başta benim kafama vurdun.
Lan mal gelmişsin kafa kafaya benle vuruyorsun ya.
Ya siktir.
kanka ikiniz her yerde birbirinize vurdunuz.
Kanka
Bak
Yok kanka ben
siz yazacağım
benden beterleri varmış.
ben bitir oğlum ben bitirdim, bu direkt başlangıçta vurdu kafama.
ya yazacağım. beş spastik G T A Online oynarsa ne olur amına koyayım.
Deveye sormuşlar neden boyun eğri? Kardeş demiş krizim var, ilaç var mı? Lilika demiş.